Hadi görüşürüz.
Kapatacaksın mı?
Helal. Reise bak vallahi var ya.
Şu burası mı geliyor?
Oğlum
Doğru mu?
Siz şey yapın.
Burası mı? Ben bilmem onu. Onu. <laughs>
Neyse.
Vallahi sen değil de ben burada en şeyi ben kalıyorum ya.
Eko'dan alırız artık.
He?
Laboratuvar.
Rıza abi
Öbür türlü çevirse.
Rıza abi o sigara da içiyor.
Tamam.
Evet.
Tekrar tamam.
Rıza abi gaz verme, gaz verme. 12,5 yıl beri ona Rıza abi.
Sen bayağı eskisin o zaman zaten.
Ben 98'den beri bu işin içindeyim.
Uğraşı da çok fazla fire vermemek lazım. Yok orada ya. Tamam o şeyi çıkartmam lazım.
Cüzdanımız gerçekten güzel oldu. Kullanışlı. Aynı zamanda işte kartlık yerleri de var. Gerçekten hoş bir duruşu var. Hem desen olarak hem de renk olarak gerçek uyumlu bir şey olmuş. Baktığımız zaman zaten kartlarımızda yerleştirdiğimizde göreceksiniz. Tamamen balon balığı derisinden yapılmış. Desenleri burada göründüğü gibi çıkmıştır. Balon balığının desenleri kullanılabilir. Bu da sadece hani böyle biraz daha pratik olması açısından değişik model olarak düşündük. Aynı bu şekilde kullanılabilir.
Kek.
Düz şekilde işte iki tane buraya, iki tane de buraya, bir tane de ortada olacak şekilde cep olarak düşünülmüştür. Her bir balon balığını bir ürüne dönüşüp bu şekilde geri dönüşüm olarak kullanılmasıydı. Biz de bir tane balon balığından kartlık ve anahtarlık ya da işte birden fazla deriyle cüzdan yapabilir durumdayız.
Kavga çıktı zaten burada. Sakın bana bulaşma abi. Kavgada karıştırma.
Lan pire 8 yok.
Gençleşiyor adam. Benim şeyime göre, bastıma göre renk değiştiriyor.
Ha tamam.
Bu diken. Kalıbı atarken rahat atarız yani. Atıyorum bu bir tane kalıp da şu cüzdanda mesela 1, 2, 3 neresini nereye veriyorsa oralara kullanırız yani.
Aynen.
Artı mesela çantada yapmışlar. Şu delikleri alt taraftan yapıştırmışlar. Doğru. Evet. Hakikaten güzel yani. O da <laughs> güzel bir ustaymış.
İşte evet, yok belli bir ustaydı.
Zaten terzilikte olacak bir şey değil bu. Terzi yapamaz.
Araştırmalar gösteriyor ki aslan balığı da bunu yiyor. Yani evet, balon balığının düşmanı aslan kesinlikle. Yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi ödeme için yapılacak.
Aslan balığı.
Aynı.
Paletlere rastlan
İnşallah hepsini yiyordur. <laughs>